Bak güzel kardeşim, paragraf sorularını doğru ve hızlı çözmek için kesinlikle ama kesinlikle özellikle anlatım biçimleri, düşünceyi geliştirme yolları ve yardımcı düşünce dediğimiz olumsuz soru kalıplarında soru kökünden sonra seçenekleri okumakta fayda var. Bu şekilde yaptığımızda soruyu hızlı ve doğru bir şekilde çözme ihtimalimiz daha da yüksek olacaktır. Paragraf sorularını doğru ve hızlı çözmek için ise şunu yapma. Paragraf sorularını hızlı çözmek çok önemli ama hızlı çözeceğim diye de soruyu anlamadan cevaba gitmek büyük bir risk. Bu yüzden yavaş okuyup doğruyu bulmak daha önemli. O yüzden lütfen paragrafı hızlı okumak yerine yavaşça okuyarak, anlayarak doğru seçeneği seçeneklerde aramalıyız. Görüşürüz.